Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Güncel magazin haberleri ile karşınızdayız.
Ünlü oyuncu Demet Özdemir bugün Instagram hesabından yeni bir fotoğraf paylaştı. Fotoğraf çok kısa sürede yüz binlerce beğeni aldı. Sevilen oyuncu Demet Özdemir sevgilisi Oguzhan Koç ile lüks bir araç içerisinde poz verdi.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bunun gibi magazin haberleri için kanalımıza abone olmayı unutmayın.